Merhaba, sıfırdan ileri seviyeye kadar sizlere detaylı bir şekilde yabancı dil eğitimi verdiğimiz İngilizce eğitim serimizin ikinci dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde İngilizce'deki en önemli zaman olan Simple Present Tense yani geniş zamandan bahsedeceğiz. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden dersimize geçelim. Simple Present Tense İngilizce'deki en önemli tense demiştik. Şimdi bu zaman diliminde cümle nasıl kurulur ona bakalım. Örnek olarak şu an tablomuza uyarak Simple Present Tense'e cümle kurarken önce özne alınır, yanına fiilin birinci şekli yerleştirilir ve cümle istenildiği şekilde tamamlanır. I work. Ben çalışırım. Birkaç tane örnek cümle yapalım. Örneğin biz İzmir'de yaşarız demek için we live in İzmir. O bizi sever. She loves we. Ben eLLC Online'ı severim. I love eLLC Online. Ben her gün okula giderim. I go to school every day. O her yaz tatile gider. He goes to holiday every summer. Önemli bir not olarak İngilizce'de fiilleri yalnız başına söylediğimiz zaman başlarına getirilen to eki mekmak anlamına gelir. Mesela to go, gitmek, to write, yazmak. İsimlerin başına geldiği zamansa e, a, y, ya anlamını verir. Yani to Ankara, Ankara'ya, to school, okula. Simple Present Tense'in kullanıldığı alanları dört grupta toplayabiliriz. Birincisi, her zaman tekrarlanan olağan işler için kullanılır. I go to work by bus. Ben işe otobüsle giderim. Mike sleeps five hours every night during the week. Mike tüm hafta boyunca her gece beş saat uyur. İkinci olarak Simple Present Tense bilinen bazı gerçeklerin ifadesi için kullanılır. Örneğin ineklerin dört bacağının olduğunu söylemek için A cow has four legs. İneğin dört bacağı vardır. Veya She lives in her mother's house. O annesinin evinde yaşıyor. Üçüncü olarak Simple Present Tense her zaman tekrarlanan bazı alışkanlıkların ifadesi için kullanılır. Fırat brushes her teeth twice a day. Fırat dişlerini günde iki kez fırçalar. We go to their country every summer. Biz her yaz onların ülkelerine gideriz. She gets up late every day. O her gün geç kalkar. Dördüncü olarak bazen herkesin hemfikir olduğu konuları ifade etmek için kullanılır. They speak Turkey in Turkish. Onlar Türkiye'de Türkçe konuşurlar.
It snows a lot in winter in Istanbul. İstanbul'da kışın çok kar yağar. Simple Present Tense'te olumlu cümlelere bakalım. Simple Present Tense'te olumlu cümleler önce özne, sonra fiil eklenerek oluşturulur. Örneğin I work. Ben çalışırım. You work. Sen çalışırsın. She works. O çalışır. He works. It works. Yine o çalışır anlamında. We work. Biz çalışırız. You work. Siz çalışırsınız. They work. Onlar çalışırlar. Önemli bir not olarak Simple Present Tense'te şöyle bir özellik vardır diyebiliriz. Kuracağımız cümlede özne üçüncü tekil şahıssa fiilin sonuna s getirilir. Ancak çoğul üçüncü şahıslarda ve diğer şahıslarda s getirilmez. Ayrıca şöyle iki istisna daha vardır. Birincisi, sonu O, C H, S H, S S, X veya Z olan harflerde E S getirilir. Yani goes, catches, washes, kisses, fixes gibi. Sonu Y ile biten fiillerde Y'den önce sessiz harf varsa Y harfi kaldırılır ve I Y S getirilir. Örneğin marries, studies, carries gibi. Eğer Y'den önce sesli harf varsa yine sadece S getirilir. Plays, enjoys, says. Simple Present Tense'te olumsuz cümlelerde önce özne kullanılır. Sonra to do yardımcı fiilinin olumsuzu eklenir ve asıl fiil ile tamamlanır. Simple Present Tense'te üçüncü tekil şahıslarda fiile eklenen s takısı olumsuz cümlelerde fiile eklenmez. Yardımcı fiile eklenir. Böylece do yardımcı fiili üçüncü tekil şahıslarda does şeklini alır. Örneğin I don't drink. Ben içmem. You don't drink. Sen içmezsin. He, she veya it doesn't drink. O içmez. Gördüğünüz gibi drink fiilinin sonuna s takısı koymadık. Çünkü do yardımcı fiilinin sonuna es takısı koyduk. We don't drink. You don't drink. They don't drink. Olumsuz birkaç tane örnek cümlelere bakalım. You don't drink tea at breakfast. Sen kahvaltıda çay içmezsin. I don't get up late on Sundays. Ben pazar günleri geç kalkmam. We don't sell my house. Biz evimizi satmayız. Ali doesn't drink milk at breakfast. Ali kahvaltıda süt içmez. Simple Present Tense'te soru cümlelerine bakalım.
Soru cümleleri to do yardımcı fiili cümlenin başına özneden önce gelecek şekilde yapılır. Simple Present Tense'te üçüncü tekil şahıslarda fiile eklenen s takısı aynen olumsuz cümlelerde olduğu gibi yardımcı fiile eklenir. Böylece do yardımcı fiili üçüncü tekil şahıslarda does şeklini alır. Do I like to travel? Ben gezmeyi sever miyim? Do you like to travel? Sen gezmeyi sever misin? Does he like to travel? Does she like to travel? Does it like to travel? O gezmeyi sever mi? Do we like to travel? Do you like to travel? Do they like to travel? Simple Present Tense'te soru zarflı cümleler vardır. Bunları inceleyecek olursak, What do you do? Sen ne yaparsın? Where do you they live? Onlar nerede yaşarlar? When do flowers bloom? Çiçekler ne zaman açarlar? Why don't you smile? Neden gülümsemiyorsun? How do you do? Nasılsın? Dikkat edilmesi gereken en önemli şey, üçüncü tekil şahıs için kullanılan s takısıdır. Fiil çekimlerinde üçüncü tekil şahıs çekimlerinde fiil sonuna s getirilir. He draws my picture. She plays in the garden. Sonu y ile biten fiillerde y'den önce gelen harf ünsüzse üçüncü şahıs şeklinde y kaldırılır. I S olarak eklenir. Baby cries every night. Bebek her gece ağlar. Olumsuz ve soru cümlelerinde üçüncü tekil şahıs için fiile eklenen s takısı yardımcı fiile eklenir. Leyla drives her car. Leyla arabasını sürer. Does Leyla drive her car? Leyla arabasını sürer mi? Leyla doesn't drive her car. Leyla arabasını sürmez. Simple Present Tense, İngilizce geniş zaman, Türkçe'de olduğu gibi gelecek zaman anlamı da taşıyabilir. Örneğin, I am going to start working in Microsoft Company. Ben Microsoft şirketinde çalışmaya başlayacağım. I start to work in Microsoft Company next month. Ben önümüzdeki ay Microsoft şirketinde çalışmaya başlayacağım veya başlıyorum anlamına gelir. Simple Present Tense yani İngilizce'deki geniş zamanı anlattığımız dersimizin sonuna geldik. Videolarımızın devamını istiyorsanız dersimize like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Soru ve görüşlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.